Evet, origamiden tilki yapıyoruz. Kağıdımızı uçlarından, iki daha ucundan birleştiriyorum. Bugün karga ile tilkinin şarkısını söyledik. Masalını anlattık ve şimdi de tilki yapımında, origamide. İki ucunu da katladım. Bir üçgen. Hadi küçültelim biraz daha, bir küçük üçgen. Bakın öyle küçülttüm. Şimdi şu açık ağzı olan yeri tam buraya böyle katlayacağım. Görüyor muyuz? Şöyle katlayayım. Gördünüz mü? Burası kaldı. Burayı aşağı indirdim. Şimdi böyle kaldırıyorum. Burayı açıyorum. Bakın burası ortadaki kısım. Tilkimizin kafası. Bunlar da kulakları. Bunları da kıvırıyorum biraz. Şöyle kendime çevireyim.